Buldum valla. Vallahi buldum.
Ya.
Selamun aleyküm. Birazcık kendimizi büyütelim.
Ya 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 ya.
İst Kral 5 TL. Sen yerine bu saatte ne içiyorsun da bu kadar enerjiksin anlamıyorum. Söyle biz de için. <laughs> Kafamı böyle okumam peki. Neyse. Abi bir şey içmiyorum ama doğal halim.
Ya derdin ne senin?
Belam istiyorum belam bela ya. Aa, Twitch'te bela vardır onun adı Ela'dır Ela. Aa.
Ya.
Bunları izlemiştik ama ya. Ah, bunu izlemedik.
Ya ya.
Bana benziyor lan, hasiktir. Oğlum bana benziyor lan. Benziyor mu? Benim abi çünkü falan. Yani saçlar benziyor bence. Bir tek saçlar uzun. Ya onun dışında benzemiyor.
Ya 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 ya.
Dinle senin belamı istiyorum belamı bela.
Ya. Twitch'te bela vardır onun adı Ela'dır Ela.
Bu arada TikTokçular beni sevmiyormuş. Yani sevmeyen kısım da var, seven kısım da var ama genel olarak TikTok'a öyle biliyorsunuz bakış açımı. Herkesin bakış açısı <laughs> bence öyle olmalı. Yani sen daha güzelsin ya, teşekkür ederim canım.
Ya.
Ha? Şarjı anne ışık düşecek öyle yaparsan. Şarjım bende değil.
Ya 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 ya. Derdin ne senin? Belamı istiyorum belamı bela ya.
Ya.
Bela vardır onun adı Ela'dır Ela.
Çekeyim mi aynısını? Çekeyim mi? Çekeyim mi? Bak şimdi bak. Bak şimdi. Bak şimdi çekiyorum. Bak şimdi çekiyorum aynısını. Ama dur. Şarkıyı duymam lazım. Ama siz...
Ya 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 ya. Derdin ne senin? Belamı istiyorum belamı bela ya. Twitch'te bela vardır onun adı Ela'dır Ela.
Çektim.
Biraderim için biraderim.
Bir de bana pirinç derler.
Ya. Ya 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 ya. Derdin ne senin? Belamı istiyorum belamı bela ya.
Abi niye ağzınızı yakınlaştırıyorsunuz?
Twitch'te bela vardır onun adı Ela'dır Ela. Ya.
Bunu da izlemiştik, hatırlıyorum bunu.
Ya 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 ya. Derdin ne Senin belamı istiyorum belamı bela ya. Twitch'te bela vardır onun adı Ela'dır Ela. Ya. Ya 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 ya. Derdin ne senin belamı istiyorum belamı bela ya. Twitch'te bela vardır onun adı Ela'dır Ela. Ya. Ya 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 ya. Derdin ne senin belamı istiyorum. Ya. Ya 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 ya. Derdin ne senin belamı istiyorum belamı bela ya. Twitch'te bela vardır onun adı Ela'dır Ela. Ya. Ya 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 ya. Derdin ne senin belamı istiyorum belamı bela ya. Twitch'te bela vardır onun adı Ela'dır Ela.
Yeter.